Merhabalar, DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları partisinin Elazığ'ın Karakoçan ilçesinde düzenlediği Nevroz'da konuştu. Sarayın da duyacağı şekilde çağrımızı yineliyoruz diyerek Dolmabahçe mütabakatına dönülmesi çağrısı yaptı.
Bizler Mazlum Doğan'ın kentinden, Mazlum Doğan'ın o Nevroz'u harlayan mücadelesinden, bedenini ateşe veren değerli yoldaşımız Mazlum Doğanların yolunda ilerleyenler olarak buradan Karakoçan'dan sarayın da duyacağı şekilde, bütün dünyanın duyacağı şekilde bir kez daha sözümüzü de çağrımızı da yineliyoruz. Ve sözümüz şudur: Kürt sorunu bir statü sorunudur. Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi Türkiye halklarının özgürlüğü, demokrasisi açısından oldukça önemlidir. Ve bizler bu statü sorununu başka kavramsallaştırmalarla üzerinden savaş estirmeye çalışan anlayışa bir kez daha diyoruz ki Dolmabahçe mütabakatı dönemine dönülmelidir. Kürt halkı ödediği bütün bedellere rağmen eğer barış konusunda ısrarcıysa, diyalog konusunda ısrarcıysa bunun nedeni barışa olan inancıdır. Buradan bir kez daha çağrımızı yineliyoruz. Gelin Kürt sorununu barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözmek için diyalog başlatalım ve görüşmeler bu konuda başlasın. Kürt halkı, Türkiye'deki demokrasi güçleri bu taleplerde bulunduğunda bize tankla, topla, teröristan gibi kavramlarla cevap vermeyi bırakın artık. 40 yıldır devam eden bu sorunun tek çözümü barıştır, diyalogtur. Ve Sayın Öcalan üzerindeki tecridin derhal kalkması, İmralı kapılarının açılması ve biraz önce sevgili başkanımızın da okuduğu o 2013 Newroz ruhunun, o güçlü Newroz mesajını bizler burada, o sözleri burada tekrarlayarak hep birlikte barış diyor muyuz? Bizler Newroz ateşini Orta Doğu, Anadolu ve Mezopotamya topraklarında ortak bir yaşam için yaktık. Bu ateş gittikçe harlanıyor.
Halklar otoriter rejimlere boyun eğmiyor. Halklar bir arada yaşamak istiyor. Kürdü, Türk'ü, Arabı, Lazı, Çerkezi, Farisisi hepsi bir arada. Barış ve huzur içinde ortak bir yaşamı inşa etmek istiyor. Bu konudaki irademizi biz burada, bu alanda, bu meydanda alkış ve zılgıtlarımızla bütün dünyaya duyuralım mı hep beraber? Selam olsun İstanbul'dan Hevreman'a, Dep'ten İzmir'e, Kamışlı'dan Hevler'e kadar Nevroz'u barış ve kardeşlik içinde kutlayanlara. Selam olsun ortak yaşam iradesi için Kavaların ruhuyla mücadele edenlere. Selam olsun zalim dehaklara, firavunlara, 21. yüzyılda Demirci Kava'nın ruhuyla mücadele edenlere. Selam olsun sizlere, selam olsun sizlere, selam olsun sizlere. Newroz piroz be, Newroz piroz be.
Özellikle 1 Nisan'dan sonra DEM Parti ve AK Parti arasında, tırnak içerisinde söylüyorum, yeni bir açılımın olacağı da iddia ediliyor. Peki siz buna inanıyor musunuz? Sizin düşünceleriniz nedir diye de sormak istiyorum. Bu arada yeni gelişmelerden haberdar olmak ve bizlere destek olmak adına da beğen butonuna basıp kanala abone olmayı ve abone olduktan sonra bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi de unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.